Ben P oldum. P oldum.
Baba P O.
Wow.
Baba P O.
Spiderman kardeşliği.
Bu ne?
P oldum.
Ne bu ne?
Haha. Ha, sen ışıklı istiyorsun değil mi? <laughs> Yamaç. Balondan Hulk çıkarayım mı?
Aha.
Yapayım mı?
Hı.
At balonu havaya. Balonu havaya at. Aa, Hulk. Batman, ne yapıyorsun?
He? O ne?
Neyle oynuyorsun? Batman, değil mi? Ondan sonra Superman. Ondan sonra kim?
Piu.
Piu, örümcek adam.
İki yani.
İyi, kolay gelsin. Dünyayı falan kurtarmayı düşünmüyor musun? Evet, Yamac'ın yeni Spider-Man'i bu. Wow. Beğendin mi?
Aha.
Aferin sana. Oo, örümcek adam. Bir şey söyleyeceğim. Benim yardıma ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Tamam. Ben şimdi bu araba var ya, bak bu arkandaki araba. Bu arabayı e, biraz ileri çekmek istiyorum. Benzin yok da ileri çeker misin? Tamam, çek hadi. Teşekkürler örümcek adam. Çok iyisin. Sağ ol. Bu Yamaç. Örümcek adamın çok güzel. Maskeye bak. Oo, ışıklar mışıklar. Yamo. Vallahi tam bir örümcek adam oldun. Mükemmel. Piu. Hadi.